Biz boşandık farkında mısın? Hani biz 10 sene önce bir imza atmıştık ya. Onlar bitti gitti finito yani. oluyor ya? Sakin olun. Ne? Ne yapıyorsunuz be? Kaza yaptınız. Şokta olabilirsiniz. Ya bırak Doktorum ben şok falan geçirsem anlarım. Hanımefendi bırak. bırak! İşte orada hanımefendi. Hanımefendi kaza nasıl oldu efendim? Bir açıklama yapar mısınız? Alkol vermedi efendim? Öldü mü yoksa? Maalesef. Kurtaramadım. Sinem Hanım. Bunu ben mi yaptım? İyisiniz bizim maracı alalım size. Duydunuz mu beni Sinem Hanım? Yakından sana haber Önce sağlık muayenesinden geçeceksiniz. Sonra bizimle karakola geleceksiniz. Sinan. Ali. Sinan. Ya dur be kardeşim bir dakika. Ali. Bir dakika ya. Tamam. <laughs> Şş, i̇yi misin? Ay Tamam tamam. Şş. Göz aldın alacaklar mı? Beni mi diyorlar. Tamam geçecek hepsi tamam mı? Geçecek tamam mı kızım? Şş. Sinem Hanım bizimle geliyor. İsterseniz siz bizi takip edebilirsiniz. Bırakma beni. Tamam kızım, tamam. Merak etme, bırakmayacağım ben seni. yanında olacağım, arkadaki arabada olacağım. Karakolda da yanından ayrılmayacağım, tamam mı? Bırakma, ne olur bırak. Doğru. Tamam, tamam. Mehmet İyi Mehmetcan? İyi Mehmetcan, merak Bak etme. Ya. Tamam. Çok. Ya. Ama bu arada siz bir şey deyin ya. Ne olacak şimdi anneme? Bir şey olduğu yok çocuğum. Sen merak etme. Bak biz zaten annenin yanına gidiyoruz şimdi. Beni de alsaydınız bu ya. Ne olur. Olmaz mı, Mehmetcan. Israr etme yavrum. Bak sen uslu uslu dur biz seni arayacağız. Tamam mı? Hadi. Nasıl geliyordu sesi? nasıl gelecek berbat? Ya acaba onu da mı götürseydik ha? Yok olmaz Adnan. Annesini karakolda görürse ağır gelir çocuğa. Ya biz Nur? Biz kızımızı karakolda mı görecektik? Adnan, bak kızın yanında da böyle yapma tamam mı? Sağ ol abla. Bak bu kız içiyor. Annenin yanında şu an polis var. Onlar izin vermez konuşmasına. Ah. Sen acıktın mı? Yiyecek bir şeyler hazırlayayım mı sana? <laughs> Canım böyle Dayı olmaz Mehmet ya. Bir de arayacağım annemi. En az on defa aradılar. Kim arıyor? Ev yazıyor. Oğlumdur ha ben de. konuşabilir miyim memur bey? Çok rica edeceğim. Ya oğlumla da mı konuşamayacağım? Ne olur çok rica ederim diyorum. Kusura bakmayın, kusadur böyle. Ya. Oy. Ya pardon bir bakar mısınız? Bir Ali Bey geçmiş olsun. Sağ olun. Bir şey daha bekleyeceğiz mi? Sinemanın hakkında soruşturma açıldı. Kısa sürmez. Pek görebilir miyim onu? Ben bir şeyler ayarlamaya çalışacağım. Sağ olun. Ali. Kızım Sinem'im nerede? İçeride bekletiyorlar. sorgu alacaklarmış. Ne sorgusu ya? Katil mi bu kız? Kaza olduğunu bilmiyorlar mı? Biliyorlar, biliyorlar da işte ölümlü kazalarda göz altında tutuyorlarmış. Allah kahretsin. Görebiliyor muyuz peki? Bekliyorum ama kızım anne. Buyurun görüşebilirsiniz. Yalnız fazla uzun sürmesin. Daha sorgu alacağız. Ah. Sağ olun. Kızım yavrum ah. anne ah. ah bebeğim güzel kızım nası? <laughs> İyi değilim baba. Tamam kızım tamam adam öldü. Tamam adı üstünde işte kaza. Evet Ali, anlattı. Birden önüne fırlamış. Ne yapabilirdin? Hani ne fark eder? Adam dün vardı, bugün yok. Benim yüzümden. Geçecek. Hiç merak etme, geçecek. En iyi ceza avukatını tutacağız sana. Göreceksin. Herhalde tırmış. Başak yolda geliyor. Ne? Başka avukat kalmadı mı Ali? Sana iyi bir avukat lazım Sinem. Tamam olabilir ama istemiyorum. Ben o kadına borçlu kalmak istemiyorum. Sinem. Geceli müsaidinde yardım edebilecek en iyi avukat Başak. Tartışılacak bir şey değil ki bu. Allah Allah! Kız istemiyor, görmüyor musun? Neyin ısrarı bu? Ben anlamadım yani. Durun, niye kafasını karıştırıyorsunuz? Sadece yardım etmeye çalışıyorum ben. Sinem. Beni buradan geri döndürmezsin, değil mi? Oyun filan oynayalım, kafan dağılır. Canım istiyorum. Yarın okula gelecek misin? Hayır.